Merhaba arkadaşlar, Antalya Konyaaltı'nda bulunan Antalya Fizyoterapi Kliniği'nde fizyoterapist Ali ÖKSÜZ hocam ile birlikteyiz. Hocam sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Ali ÖKSÜZ. 2015 senesi İzmir Üniversitesi mezunuyum. Meslek hayatımıza 2011 yılında üniversite sınavında fizik tedavi bölümünü kazanaraktan başladık. Şu anda 8 senelik bir fizyoterapistim. Antalyalıyım.
Hangi alanda uzmanlaştınız siz?
Mezun olduktan sonra kardiyopulmoner alanında uzmanlaşmak istedim. Yüksek lisans girişimimiz oldu. 1,5 senelik bir yüksek lisansa devam ettik. Tez aşamasındayken sonra da yarım bıraktım. Daha sonrasında ortopedi alanındaki manuel terapi üzerine biraz daha uzmanlaşmanın benim için daha iyi olduğunu gördüm. Sahada klinik bir klinisyen fizyoterapist olarak devam etmek istiyordum. Bu konuyla alakalı da sahada nasıl daha çok fayda sağlayabiliriz? Hangi kulvarda daha iyi gelişim kaydedebiliriz ve çalışma esnasında daha keyif alabileceğim konu nedir diye değerlendirdim. Sonrasında manuel terapi ve egzersiz konseptinin kendim için daha iyi olduğunu fark ettim. Bu konuyla alakalı meslek içi kurslar, eğitimlere katılarak kendimizi daha da güncel halde bıraktık. Uzmanlaşmamız şu anda kas, yumuşak doku üzerinde manuel terapi uygulamaları diyebiliriz.
Teşekkürler hocam. Fizyoterapist olmak nasıl bir duygu sizce?
Fizyoterapist olmak şöyle çok güzel bir duygu. Özellikle yabancı hastalarda biraz da kültürlerinden kaynaklı söylemde çok güzel oluyor. Mesela ellerindeki tutukluluğu ya da şikayetlerini ortadan kaldırdığınız zaman insanlar tabiri yerinde sizi kendisine bir tanrı gibi değerlendirebiliyor. Bazen bunu hastalarımızdan duyduk. Maradona'ya söyledikleri gibi tanrının eli tabiri söyleniyor mesela. Çünkü neden kaynaklı? Şundan dolayı şikayet başınıza geldiği zaman aslında vücudunuzun değerini fark etmeye başlıyorsunuz. Öyle bir durum var. Yani kişi omzunda ya da el bileğindeki ya da parmaklarındaki sıkıntı cereyan edene kadar aslında o uzvunun yaşantısı için ne kadar değerli olduğunu fark etmiyor. Sonrasında tutukluluk olmuş, ameliyat olmuş diyelim. O süreçte hareket kısıtlılığı var. Sen fizyoterapist olarak insanların hayatlarını kolaylaştırdığın zaman insan seni o kadar kutsal bir noktaya getirebiliyor. İşte böyle bir duygu.
Güzel. İlk hastanızı ve tedavi sürecinizi, ilk hastada neler hissettiğinizi bize anlatır mısınız?
İlk hastam 2. sınıftan 3. sınıfa geçerken yaz stajında bir ayak bileği kırığıyla başlamıştı. Hocamız da dedi ki C grubu hasta olarak geçiyordu o dönem. Bu hasta senin dedi. Bu bütün tedavi sürecini sen takip edeceksin. İşte su içi, ultrasonu, TENS uygulamasıydı falan ve egzersiz boyutunda.
Hasta ilk kliniğe böyle tekerlekli sandalye koltuk değneğiyle geldi. Ayağını böyle sürerek geliyor. Alçıdan daha yeni çıkmış. Tabir yerindeyse taş gibi bir yapıda. İşte biz ona uygulama yapıyoruz. İlk seans esneme hareketleri yapmaya çalıştık. Ayak bileğini böyle kanter içinde kaldık. Şöyle bir şey yaptık. Hocam esnemeyecek gibi, güç uygulamıyoruz gibi. Ondan sonra klasik bir şeydir fizyoterapide. Yeteri kadar güçlü değilsin, ekmek yemiyor muhabbeti falan, tamam mı? Ama 3 haftalık periyot tamamlandığında kişiyi sekerek de olsa yürüyerek göndermiştik. Ayak bileğindeki ROM açıklığına bakıyorsun değerlendirmesinde. Kazanımlar güzel, kas kuvvetinde bir değerlendirme yapmışsın. O kişi de mesela en son şey yapıyor. Genelde sahada çalışma yaptığında, insanları kolaylaştırdığında hocam işte dışarıda çay kahve ısmarlayalım. Hani insanlar da memnuniyetini bu şekilde telaffuz ediyor. İlk deneyim öyle başlamıştı. Hasta takibi ve rehabilitasyondaki gelişimi değerlendirme adına benim için çok güzel bir kazanım olmuştu.
Peki bu mesleği yaparken karşılaştığınız garip veya saçma sorular oldu mu?
Yani bunu da klinik açtıktan sonra bir çok saçma bir şey oldu. Hatta işletiliyoruz mu diyerekten bir değerlendirdik. Sabah saat 9-10 gibi bir hasta aradı. Bayan bir hasta. Dedi ki işte hocam görümcem söyledi bu Nutella'yı bel boyun fıtığı için kullanabilir miyiz diyerekten şey yapmıştı. Ben dedim ki bunu yiyerek mi yapacaksınız yoksa sürerek mi <laughs> size iyi gelmesini değerlendiriyorsunuz diye sormuştuk. Gerçekten acaba dedik işletiyorlar mı? Çünkü telefonda da saçma deyip telefonu da kapatamıyorum. Sonradan baktık ki gerçekten kişi Nutella'nın iyi geldiğini söylemişler. Bu aslında durum içerisindeki en masumanesi bu. Duyduğu bir şeyi soruyor. Yani bu sormadan neler deniyor bu insanlar, yani bel boyun fıtığıyla alakalı. Nutella dedik akademik olaraktan kanıtlanmış. Bel fıtığına, boyun fıtığına iyi gelen bir durum yok diyerek de mevzuyu kapattık. Peki o ikinci sorusu ne oldu arkadaşın? Haşlanmış yumurta dediler, bel fıtığına iyi gelir mi hocam diye sordu. Tamam. Biz de dedik ki doğrudan iyi gelmez. Hani içerdiği proteinle alakalı kaslara iyi gelir diye böyle bir bayağı bir seviyeli bir açıklama yapmıştık hastaya. Aynen. En garip soru buydu. <laughs>
Teşekkürler hocam. Bu bölümün kariyer imkanları neler?
Yani kariyer imkanı olarak şimdi özellikle mesela Amerika'daki ya da yurt dışındaki bizim fizyoterapinin alt dallarına bakacak olursa kariyer alanında hiçbir sınırlamamız yok. Sadece kişilerin mezun olduktan sonra ya da mezuniyet esnasında lisans dönemindeyken senin ilgi alanını değerlendirip eğilimlerine bakıp neyden zevk almak istiyorsun, neyden zevk alıyorsun mesela ya da bu mesleğin içerisindeyken nasıl bir etkileşim içine girmek istiyorsun onu keşfetmesi lazım. Yani bugün aslında Türkiye'de çok yaygınlaşmış olmasa da onkoloji, fizyoterapi, rehabilitasyon süreci Amerika'da mesela çok gelişmiş durumda ama ülkemizde uzmanlaşılmış bir durum yok. Ve normal çoğu kişi de onkoloji ile fizyoterapinin çalışabileceği spesifik bir durum vardır yoktur diyerekten mesela o konuda uzmanlaşmıyor. Ya da diyelim ki spor fizyoterapistliği dendiğinde, örnek veriyorum, şu anda Türkiye'de spor mesela futbol, voleybol ve basketbol üzerinden gittiğinden dolayı diğer branşlarda üzerine uzmanlaşılmış bir durum yine yok. Aslında perspektife bakıldığında bir fizyoterapistin çalışabileceği alan yelpazesi çok geniş. Ama bu konuda eğitimle kendini geliştirip o konuda biraz daha idealist yaklaşmak isteyen arkadaş sayısı az. Şimdi herkes benim gibi ya da genelin yaygınlaşmış olduğu manuel terapi üzerine uzmanlaşmak isterse manuel terapi çatısı dahi kendi altında bir sürü branşı var. Yani sen istedikten sonra manuel terapi de derya deniz. O konuda kendim uzmanlaşmak istiyorum dediğinde bu işin biyomekaniği, çalışma mekanizması, alt mekanizmaları, hasta psikolojisi değerlendirmesi, ikna etmesi, bunların hepsini değerlendirdiğinde o yelpaze de geniş. Sadece kişinin aslında lisansta yapması gereken ne? Kendi yeteneklerinin farkına varacak. Ondan sonra kendisinin etkileşimde meslekin hangi grubunda daha iyi noktaya gelebilirim, ona bakması lazım ve lisansını gerçek manada dolu dolu geçirmesi lazım. Bunlar olduğu zaman herhangi bir sıkıntı yok.
Fizyoterapi seansları neleri içerir hocam?
Biz mesela kendi yaptığımız fizyoterapi seanslarını değerlendirecek olursak genelde gelen hasta diyelim ya da danışanlarımızın daha çok manuel terapi konsepti içerisinde çalışılmaya uygunsa terapi danışma sürecini, rehabilitasyon sürecini o şekilde başlıyoruz. Yani burada kontraindikasyonlarına bakıyoruz. Şikayetiniz nedir? Bunun fizik tedavi doktorunun alanına mı giriyor yoksa fizyoterapi içerisinde kalıyor mu diyerek bunun değerlendirmesini yapıyoruz. Diyelim ki manuel terapiye uygun. Kişinin önce bir anamnezi alınıyor. Daha sonra kontraindikasyon durumlarına bakılıyor. Daha sonrasında biz kişiye diyoruz ki, örnek veriyorum, yumuşak dokudaki spazmları, tetik noktaları varsa buna yönelik Grandstone uygulaması yapılabilir. Hypervolt dediğimiz masaj tabancası uygulamaları yapılabilir. Tetik nokta uygulaması bu noktada hani çok kupa terapi yapılabilir. Sadece kupa, fonksiyonel kupa uygulamaları yapılabilir. Bunlarla fizik tedavi, fizyoterapi içerisinde kalacak şekliyle kişiye iyi gelecek durumda 45 dakikalık, 60 dakikalık seanslar haftada bir, maksimum 2 olacak şekliyle ortalama 4 ya da 6 seanslık bir protokol oluşturup devam ediyoruz mesela. Ve buradaki önemli olan ne? Kişi öncelikle kontraindikasyonları bilmesi lazım. O yapacak olduğun uygulamayla hastanın şikayetleri örtüşüyor mu? Onu değerlendirmek lazım. Ondan sonrası kolay.
Peki bu da önemli konu şey çünkü hani ülkemizde kırıkçı çıkıkçılar var. Fizyoterapistlerin yasal sorumlulukları neler?
Şimdi sizin yasal sorumluluğunuz şu: lisansta bir, lisansta almış olduğumuz eğitimler çerçevesinde sahada sınırlarımız o alanda kalması lazım. Bir. İkincisi, sorumluluk çerçevesinde kendimizi korumamız gerekiyor. Onun için nedir? Kontraendikasyon durumları çok önemli. Yani lisansta hocalarımızın anlatmış olduğu bir şikayet var. Endikasyon, kontraendikasyon. İlk anlatılan konudur herhangi bir konuyla alakalı. Onu kesinlikle bir fizyoterapistin bilmesi lazım. Yani şimdi sen ortopedik rehabilitasyonda bel fıtığı ile alakalı bir hasta geldiğinde hasta sana diyor ki işte uyuşmam, karıncalanmam var. Sen test yaptın. İşte kas kuvveti düşük, refleksleri yok. Sen bu hastayı manuel terapi aldın, manipülasyon yaptıysan o zaman sorumluluklarına katlanırsın. Yani bu hasta, örnek veriyorum, fizik tedavi doktoruna gidip bir değerlendirme alması lazım. Ya manuel terapi uygundur değildir gibicesinden. Ya da sen örnek veriyorum Grandstone uygulaması yapacaksın. Diyelim ki o kasın ya da yumuşak dokunun ödemli mi değil mi, Grandstone uygulamasına uygun mudur değil midir diyerekten bunun sorumluluğunu alacak şekilde endikasyon, kontraendikasyonlarına bakması lazım. Aslında sorumluluk kısmındaki nokta bu. Ama işte klinik açılacağı durumdaki falan sorumluluklar var. Onlar başka. Ama konu biraz daha uygulamalar üstünde kalırsak bizim lisans dönemindeki ya da sahada danışanlara uygulama yapacağımız olduğu vakitte dikkat edeceğimiz nokta endikasyon, kontraindikasyonlar. Bu çok önemli aslında. Çünkü biz fizyoterapistiz, acil doktoru değiliz ya da herhangi bir branşta doktor da değiliz. Bizim alanımıza giren konu nedir? Hasta buna uygun mu? Bizim yapacağımız uygulama hastada nasıl bir sonuçlar doğurur? Onu değerlendirmek lazım. Sorumluluğumuz bunlar aslında.
Fizyoterapide iş imkanları nasıl? Mezun olduğumuzda iş bulabilecek miyiz hemen?
Mezun olduğunuzdaki hemen iş bulma olayı sizin lisansı ne kadar dolu geçirdiğinizle alakalı. Örnek veriyorum, şu anda biz Antalya'daki sağlıklı yaşam merkezleri ya da egzersiz danışmanlığı alanında değerlendirecek olursak mesela reformer uygulayıcısı, fizyoterapist bulmakta şu anda zorlanıyoruz. Siz mesela lisans döneminizde işte kas gelişimi, egzersiz protokolleri üzerine herhangi bir konuda uzmanlaşaraktan çıkış yaparsanız hemen sonrasında bir iş bulma imkanınız daha fazla. Yani ben lisans döneminde fitness'a gidip bir vücut geliştirme nasıl olabilir tarzında egzersiz fizyolojisindeki o protokollerden herhangi birisini deneyimleyerekten çıkış yapmak tabii size daha büyük bir katkı sağlar. Ya da reformer noktasında hem Bir danışan olaraktan reformer uygulaması yapmak, stajlarınızda reformer uygulaması üzerine gitmek ya da imkan varsa mesela federasyonun reformer kurslarından herhangi birisini birinci, ikinci seviye alıp da mezun olmanız sizi tahmin edemeyeceğinizden çok ileri seviyede bir noktaya taşır. O zaman da mesela bu soruyu kendinize sormanıza gerek yok. Çünkü dış çıktığınız zaman çıkışta direkt çok rahat bir şekilde iş bulursunuz yani. Bu sadece sizin meslek lisans döneminizi ne kadar verimli geçirdiğinizle alakalı.
Hocam fizyoterapist olmaya nasıl karar verdiniz? Şu anda severek mi yapıyorsunuz?
Tabii mesleğimi severek yapıyorum ama şey var, fizyoterapi bölümlerinde klasik bir muhabbet vardır. İşte ilk ders gideriz, hoca sorar. Arkadaşlar bu soru yine aynı şekilde bize de sormuşlardı. 60 kişilik bir sınıftık, rahat 50 kişi hocam tıp istiyorduk. <laughs> Olmadı biz de sağlıkla alakalı bölüm olsun fizyoterapiye geldik diyerekten şey yapıyor. Gerçekten aslında bu mesleğimiz çok güzel. Çok geniş bir alanı var. Yaparken de keyif alınacak bir durumda. Sadece konuyla alakalı yeterliliğinin olması lazım. Yani lisansta kendini ne kadar fizyoterapiyle özümseyebilirsen, o konuyla alakalı ne kadar bilgin olursa, hastaya danışan kişiye ne kadar faydan olacağını farkına vardığın zaman meslekten daha çok zevk alıyorsun. Yani normal okurken aldığınız zevk ayrı ama rehabilitasyon sürecine geçip de bir insanın şikayetine iyi gelmeye başladığında, insanların da sana o noktada teşekkür etmeye başladığı zaman işte o zaman farklı bir keyif alıyorsun.
Hacamat tedavisi sizce işe yarar mı? Siz bu tartışmalı konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi o hacamat sülük olayı aslında bizim alanımız değil. Şimdi ben normalde kendi kliniğimizde bu tarz uygulamalar yapmıyoruz. Kupa terapisi yapıyoruz ama kupayı da normal herhangi bir invazif bir işlem olmadan yapıyoruz. Şimdi hacamat sülük meselesinde bizim yaptığımız mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Bel fıtığı ile alakalı gelen bir hasta şikayeti var. Bel fıtığım var diyor ya da bel ağrım var diyor. Şimdi bizim bugün Pedro'yu açtığınız zaman pedro.com yani orga baktığınızda nedir? Fizik tedavi ile alakalı özel yapılmış olan akademik çalışmaların derlendiği yer. Ya da PubMed'e baktınız. Yine orada da genel bütün akademik çalışmaların derlendiği yer. Şimdi bel fıtığı ile alakalı yapılmış ama az fayda sağlayan ama çok fayda sağlayan yığınla akademik çalışma var. Şimdi ben size derim ki lisansı okuyorsun, fizyoterapist olmuşsun, senin bir ağırlığın var, sorumluluğun var. Senin dışarıda konuştuğun, yaptığın uygulamaların hepsi akademik olaraktan bir karşılığın olması lazım. Şimdi hacamatlı sülük baktığın zaman bu konuyla alakalı yapılmış akademik bir çalışma yok. Yani karambole karavana bir gözünü bağlamışsın, bel fıtığına iyi gelir diyerekten hacamat uygulaması yapıyorsun. Yani spesifik bir uygulama değil, yanlamasına bir uygulama da değil. İyi gelir de diyemiyorsun, kötü gelir de diyemiyorsun. Çünkü yapılmış herhangi bir çalışma yok.
Ama senin fizik tedavideki ajanlar olsun, protokoller olsun, bel fıtığı, boyun fıtığı ile alakalı yapabileceğin derya deniz işler var. Yani burada sadece arkadaşlar işin basitine kaçıyorlar. Konuyla alakalı kendilerini değerlendirip bilgilerini arttırmaktan ziyade kestirmeden popüler olan yollara bakıyorlar. Bu kısa vadede size fayda sağlar ama uzun vadede adınız hacamatçı, sülükçü, fizyoterapist olaraktan çıkar. Yani kişi bir kere gelir, ikinci defa gelmez. Ama manuel terapi yaptığın hastaya sen 6 seanslık protokol oluşturuyoruz dediğin zaman fizyoterapist kimliğinle o hastayı çok rahat ikna edersin.
Teşekkürler hocam. Fizyoterapist maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz? Mezun olduğumuzda veya uzmanlaştıktan sonra ne kadar fark olur? Kişiye doyum noktası verir mi yani? Doyurur mu yani insan?
Bu yine sizin kendiniz geliştirmenizle alakalı. Yani şimdi normal devlette çalışan ya da özelde çalışan ya da özel eğitim rehabilitasyonlarda ya da sağlıklı yaşam merkezlerinde çalışan bir durumunuz varsa mesela şu 3-4 tane saç ayağı üzerinden değerlendirecek olursak hepsinin maaş durumu farklı. Yani burada sizin aslında kendinizi geliştirmenizle alakalı olaya dönüyor yine. Şimdi yine örneklem reformer üzerinden gidecek olursak sen lisans dönemindeyken reformer'ın hem uygulayan kişi hem uygulayıcısı, stajı da o yönde yapmışsın, kendini geliştirmişsin. Haziran'da mezun oldun. Temmuz ayında bir kişi ya da iki kişiyi reformer yaptıracak şekliyle klinik tecrüben varsa mesela bu kişinin başlayacağı fiyat da farklıdır. Bir sene sonra talep edebileceği fiyat da bambaşka noktadadır. Ya da manuel terapide kendini geliştirdin. Gelen hastaların 10'da 9'u senden memnun ayrılıyor. 10 şiddetinde ağrıyla gelen bir kişinin ağrısını sen 2 şiddetine indirebiliyorsan bu kişinin de alacağı maaş, yapacağı prim de başka noktadır. Yani bu iş aslında sadece fizyoterapist lisansı mezunu olaraktan size işte buyurun 25 bin lira maaşınız, aramıza hoş geldiniz olayı ben mezun olurken ya da ben kazanırken vardı. Biz 10 sene önce 4. sınıftayken arkadaşlar anlaşma yapıyorlardı özel eğitim rehabilitasyonlarla. Asgari ücret 1200 liraydı. Arkadaşlar 3500 liraya mesela anlaşma yapıyorlardı. O şekildeydi ama şimdiki konjektür biraz daha farklı. Sayımız çok ve iş yeri olaraktan da sayılar da fazla. Onun dengesini tutturması biraz daha farklı. Yani şunu diyemeyiz, işte mezun olduk 22 bin olsun, 25 bin olsun. Keşke imkanlar olsa ve sirkülasyon ve halkımızın kendi sağlığına para harcama noktasındaki kültür ve bilinci farklı noktada olsa her fizyoterapist arkadaşımız en az asgari ücretin 2 kadar para kalsa. Ama işte sahadaki realite biraz daha farklı.
O da yine her zaman şey var. Kendinizi geliştirir ve edindiğiniz bilgi direkt şikayet olan bir kişiye fayda sağlayacak noktada yeterliliğiniz varsa o zaman kazanacağın para farklı olur. Evet.
Son sorumuz hocam. Fizyoterapi seansları sonrasında iyileşme süreci ne kadar sürer zaman olarak?
Şimdi bunu hastalar da soruyor. Hocam diyor kaç seansta iyileşebiliriz? Nörolojik rehabilitasyonda geliyor mesela felç geçirmiş kişi. Hocam diyor kaç seansta ayağa kalkarız? Ya bu aslında kişinin background'u, biofeedback ile alakalı bir mevzu. Yani daha öncesinde beslenmesine dikkat eden, günlük protein ihtiyacını alan bir kişi. Örnek veriyorum vitaminlerine, magnezyum, mineral değerlerine bakan, daha sonra uyku kalitesine bakan, egzersizine bakan bir kişi de sakatlanabiliyor. O kişiye yaptığımız 2 seanslık manuel terapi ile ağrılar ortadan kalkabiliyor. Aynı senaryoyu sabah 8 akşam 5 çalışan, eve geldiği zaman yemeği yedikten sonra televizyonun karşısına geçip oturan, herhangi bir yürüyüş aktivitesi yok. Gece saat 1'de yatıp sabah 6'da kalkmayı maharet olaraktan görüp de uykusunu angarya olaraktan gören bir kişinin seansı da 6-7 seanstan aşağıya iyileşme olmuyor. Yani bu senin yumuşak dokun, bağ doku kalitesiyle alakalı bir durum ya da diyelim ki vücuttaki statik kas dengesiyle alakalı, beyin vücut koordinasyonu ile alakalı bir durum. Yani bunun aslında direkt bir protokolü yok. Yani 3 haftada, 4 haftada iyileşir, iyi noktaya gelir diyerekten diyemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. İlla bir protokol üstüne gidilecekse iyileşme protokolü üzerinden iyileşmeye, yara iyileşmesi protokolü üzerinden değerlendirme yapılabilir. Onda da yine kişinin bağ doku kalitesine göre değişiyor. Ama genelde bir 3-4 haftalık süreç alır.
Ali ÖKSÜZ hocamıza teşekkür ederiz. Bize verdiği güzel cevaplardan dolayı röportajımız bu kadardı. Görüşmek üzere.